Şimdi de iman sefinesine. İman sefinesine kim biniyorsa bu ateş tufanıdır. Nuh peygamberinki su tufanıydı. Reddolunmaz şimdi. Öyle bir adım attılar ki burada bu yolda durulmaz, geri dönülmez. Otom, otom yollarda öyle yazmaz mı?
Evet.
Girdin mi o yola? Ya yanlış yaptık, nasıl yapacak şimdi? Duraman, dönemezsin. Gideceksin ta bulduğun dönemez yeri resmi neresiyse oraya girip oradan döneceksin. Otoyola girdikten sonra artık keyfine değil. Yol seni nereye götürse oraya gideceksin. Bu yolda durulmaz ve dönülmez. Şimdi dünyanın süper devleti diye iddia eden Amerika girdi yola. Sürüyor. Ne gelirse diyor karşıma bitti. Çünkü bu yoldan geri dönülmez ve bu yolda durulması olmaz. Olmayacak deme, olacak. Olmasın istiyor insanlar. Çağdaş hayatlarının <coughs> devamını istiyorlar. <coughs> Bilmiyorlar ki çağdaş hayatın hulasası olarak bu harp geliyor başlarına. Bu bela nereden geldi? Ondan geldi.